Strateji her zaman için senin en iyi dostun, aklını kullanmak yani yol geliştirmek, yöntem geliştirmek ve bu yöntemleri uygulamak için kendini disipline etmek. En önemli kriterler, hayat değiştiren yöntemler. En önemli, en öncelikli işin olması lazım. Daha iyi yaparım, nasıl daha güzel yapabilirim? Bu sana anlattığım her şey benim kendi çalışma sürecimde bunu nasıl daha iyi hale getirebilirim, nasıl daha rahat kazanabilirim, nasıl daha kolay yapabilirim, nasıl daha iyi yapabilirim'i düşünerek gerçekleşti. Yani bu söylediğim taktiklerin hepsini ben uyguluyordum zaten ve bunu uygulamamın sebebi de günde 10-15 saat çalıştığım dönemlerde bu 10-15 saati 4-5 saate indirip aynı verimi almak için nasıl yaparım? Bunun üzerine sürekli düşündüğün zaman kafanda bir know-how oluyor. Yani nasıl yapacağını biliyorsun. Know-how'un olduğu zaman da know-how yani nasıl yapmak, nasıl yapacağını bilmek know-how. Yani nasıl yapacağını bilirsen ve bunu uygularsan da o zaman verimin üst düzey oluyor. Başarın üst düzey oluyor. Her adımda tatminin oluyor çünkü her adımda sonuç alıyorsun. Diğer türlü sadece suyun üzerine atmışlar seni, suda sadece böyle yüzüyor, yüzmeye çabalıyorsun ve etrafındaki insanlar da seni çabalıyor görüyor, çalışıyor görüyor. Halbuki bir şey yaptın yok. Halbuki hiçbir şekilde ilerlemiyorsun ki. Sadece suda çırpınmış oluyorsun. Birazcık efor sarf etmiş oluyorsun. Zaten efor sarf ettin mi çok tembel olduğun için de gidip hemen yatıyorsun ya da işte vücudun ve zihnin disipline alışık olmadığı için iç disipline, ondan dolayı çabucak zaten pes ediyorsun ya da sıkılıp bırakıyorsun ya da yeteri kadar kendini zorlamıyorsun. Çünkü bunun temel sebeplerinden biri de isteksizlik. Yani seni zorlayan o iş değil, kafandaki düşünceler o işe karşı olan. Yani senin zihnindeki tembellik seni yoruyor aslında. O işi yapmak seni yormuyor. Senin kafandaki hantal düşünceler, senin kafandaki konfora yeten düşünceler, senin kafandaki tembellikle ilgili varsayımların ve isteksizliğin o işi yapmaya olan asıl senin yorgunluğunun sebebi. O işi yormak da sana yorgunluk verebilir ama o işi yaparkenki düşüncelerin daha fazla seni yoruyor. Onun için ızdırapla yüzleşip ızdırabı yenmek de ızdıraptan kaçmak da aynı yorgunluğu veriyor. Her türlü yapacaksın bunu. İsteyerek de yapabilirsin, zorla da yapabilirsin. Zorla yaparsan ızdırap çekersin veya zorla yaptığın için sürekli kaçarsın. Kaçmak da bir ızdıraptır. Yani ızdıraptan, mücadeleden kaçmak, işte oyun oynamak, bir şeylerle uğraşmak. Bunu yapmamak için 50 takla atmak, sürekli bahaneler üretmek, sürekli şikayet etmek de büyük bir ızdırap kaynağıdır. Yani acıdan kaçmak da çok büyük bir sefalet oluşturur, ızdırap oluşturur. Çünkü yaptığın hiçbir eylemde tatmin olamazsın. Çünkü her zaman için kafan o yapmak zorunda olduğun işlerdedir.